Hayvanları seviyor, bu sevgiyi kariyer hedeflerinle birleştirmek istiyorsan, Laborant ve Veteriner Sağlık Ön Lisans Programı, laboratuvar, klinik uygulamalar, hayvansal kökenli gıda güvenliği, hayvan besleme ve yetiştirme alanlarını destekleyen zengin ders içeriğiyle eğitim tasarımını gelecek tasarımına dönüştürüyor. Laborant ve Veteriner Sağlık Ön Lisans Programı'nın öğrenim süreci zorunlu stajla birlikte veteriner hekimlere yardımcı meslek profesyonelleri yetiştirmeyi amaçlıyor. Üstelik dikey geçiş sınavıyla lisans programlarının da kapısını aralıyor. Peki ya mezuniyet sonrası meslek profesyonelleri olarak nerelerde iş bulabiliriz? Mezun olduktan sonra Gıda Tarım ve Hayvancılık Bakanlığı bünyesinde yer alan kuruluşlarda, özel veteriner hastanelerinde, kliniklerde, laboratuvarlarında, özel çiftliklerde ya da yem sanayinde yardımcı eleman olarak çalışabiliriz. O zaman Laborant ve Veteriner Sağlık Ön Lisans programıyla bize katılmaya hazır mısın?